Selam herkes, ben vales, merhaba arkadaşlar. Yani elemanıma en iyi kanalıyorsa daha hoş geldiniz. Ve bıyıklarım var. <laughs> Bugün yanımda Muhammed var arkadaşlar. Bugün sizinle bir video çekiyoruz. Minecraft ama arkadaşım bir köpek. <laughs> Evet arkadaşlar, yanımda Muhammed var, oturuyor.
Lan kaldır lan beni!
Ve onu ayağa kaldırım, asla yürüyemeyecek.
Kaldır! Götün yiyorsa kaldır beni hadi. Hadi.
Evet, arkadaşım bir köpek. <laughs> Kaçmaya çalışıyor bakın. Kaçamıyor, yanıma ışınlanıyor. Şu an onunla beraber oyunu bitirmeye çalışacağız.
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar Muhammed haliyle bir köpek olduğu için yemek yiyemiyor. Yerden eşya alamıyor. Yere blok koyamıyor ve yerden blok kıramıyor. <laughs> Lan vurma bu sesten.
Ben o zaman seni öldürürüm.
Yat aşağı. Otur lan oturduğun yere. Havla bakayım.
Yaklaş lan bana.
Havla lan.
Yaklaş lan bana. Bırak onu bana. Almayacağım.
Aha, al bakayım onu yerden.
Hayır.
Ha köpek seni.
Sal lan beni.
Köpek!
Nasıl korktu kaçıyor ama bak bak nasıl kaçıyor.
Ya köpek saldım kaç.
Bak lan lan gel buraya. Gel.
Oğlum ben senin sahibinim lan, bırak beni. Ya burada bir köy var.
Aha.
Lan kapıyı nasıl açabiliyorsun?
Aha.
Geber lan, ağlıyorsun lan.
Ben daha güçlüyüm salak, ben köpeğim.
Hayır hayır, yapma yapma yap.
Aha, artık sahibim benim. Otur lan. Otur lan aşağı.
Sahibini öldürdü köpeğe bak. Ve arkadaşlar daha fazla Minecraft videosu gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ve videoya like atmayı unutmayın.
Kıç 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 kıç. Ya.
Aa, yardım et bana.
Evet salak atlıyor musun oraya kadar? Bak.
Sen köpeksin salak. Yardım et bana.
Ya kes.
Sen köpek olduğun için atlaman çok kolay.
Ne oldu, atlayamadım mı? Ezik seni.
Yeter ya.
Ha?
Çektiğim şey bak. Oğlum oyunu bitireceğiz, oyunu. <laughs>
Akıllısın ha. <laughs>
Canında olmuyor değil mi senin? Ya salak mısın? Bırak beni, bırak. Lan öldürme bir daha, öldürme, bırak.
Vallahi korkuyor musun benden? Ben daha güçlüyüm değil mi?
<laughs> Salak mısın? Videonun amacı bu değil, sen salak mısın?
<laughs>
Daha oyun oynayamadık.
Ben pitbull'um koçum. <laughs> Ben normal bir köpek değilim, ben pitbull'um.
Canın...
Beni eğitebilmen lazımdı. Eğitemedin. <laughs> Canımı doldur. 4 canım var.
Hayır.
<laughs> Canımı doldurur musun?
Hayır. Sen yaramaz bir köpeksin. Ne oldu lan? He, ne oldu köpek? Köpeksin işte, orada kalırsın öyle.
Allah'ım inşallah ölürüm.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar önce biraz buğday toplayalım. Lan ne yapıyorsun lan? Köpek.
Of ya. Bari koyunu öldüreyim.
<laughs> Sen köpek öyle saldın.
Kendi yemeğimi alamıyorum ya. Nasıl? Ben öldürdüm yiyemiyorum da ya.
Alamazsın. Eşya almaya hakkın yok.
Golemle köpek savaşı. Ya yardım et!
Ma
Yardım et! Yardım et! Golem daha güçlü.
ya hayır ya.
Golem daha güçlü. Golem daha güçlü.
Ben mi uğraşıyorum? Lan bana sardı şimdi.
<laughs> Geldim geldim, yardıma geldim, yardıma geldim.
Ya niye koleme vurdun?
Aaaa!
Ya sen ne kadar salak bir çocuksun.
<laughs> Onu da bitiririz işte. Ya nerede o golem? Bak kızlara davrandığın gibi davranacağım o goleme. İzle şimdi.
<laughs>
Bekle sen sakın burada uzaklaşma. Nerede o golem? Öldürecek mi bunu?
Ben biraz saman balyası toplayıcı sakine mi öldün?
Nerede o golem? Nerede o golem? Heh.
Yatak mı? <laughs> Tam salaksın.
<laughs> Öldüreceğim bir de onu değil mi? Onun 80 kalbim ne var?
Evet. Ama kırılmak üzere.
Ve sen ölümsüzsün değil mi?
Öyle gözüküyor. <laughs> Öyle gözüküyor.
Ah.
Ölüme yaklaşmam lazım.
Oo! Emerald buldum.
Oh! Bak ne aldım yerden.
Lan bir sürü melih var burada.
Hiçbir şey.
<laughs> Alamazsın ki bir şey.
Bak elime.
Bakayım.
Bak elime. Ben çimen yiyeceğim. Midem bulanıyor. Keşke sandıkları senden önce lootlasaydım. Sandıktan eşya alabiliyormuşum.
Alabiliyor musun içinde?
Evet. Ender Dragon'ı ben öldüreceğim.
Aa. Ama bir şey yiyemezsin herhalde. Şimdi bir sürü yemek yapacağım. Evet arkadaşlar, saman balyalarını topladım çünkü ekmek yapıyorum. Muhammed de ekmek yiyebilir.
Ah, sana hediye getirdim.
Ne yapıyorsun lan?
Bunları topladım.
Ya lan maden.
Lan bak lan bana sana özel hediye.
Bakıyorum. Teşekkür ederim köpek. Yapma yapma.
Bana sahibim diyeceksin.
<laughs> Aynen.
Bana sahibim de lan. Ekselans diyeceksin bana. Kaldır beni!
Arkadaşlar eğer 1 milyon abone olmazsak bıyıklarımı kesmem asla.
Allah'ım inşallah 1 milyon abone olamazsın.
Niye, bıyıklarım çok mu yakışıyor?
Hayır o yüzden. Kaldır lan beni!
<laughs> Neredesin lan?
Bak lan.
Bekle lan bekle. Günaydın Mami. Lan ne yapıyorsun lan? Horozun elemana yakış senden çok daha iyiydi.
Ben öldüm.
<laughs>
Oh, çok az canım kaldı. Dur öldürme onu, öldürme onu. Öldür beni, öldür beni. Oh.
Ya sen salak mısın?
Oh. Hayır geri geldim ya.
Ekmek yemiyormuşsun zaten. Bir köpek niye ekmek yemez ki? <laughs> Köpekler ekmek yiyor bu arada.
Evet.
Bir tane ekmek yiyen köpek fotoğrafı vardı. Yalan mı o şimdi? Ha?
<laughs> Çubuk çubuk çubuk. Çubuk buldum, çubuk buldum. Fırlat, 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 fırlat.
Üzerine otur çubuğun.
Fırlat, fırlat, fırlat oynayalım. Fırlat, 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 fırlat.
Götüne sok.
Ya.
Bekle, çam buldum. Bunu her çaldığım yanına vereceksin, tamam mı?
Ya böyle. Burada, burada.
Lan ne yapıyorsun? Ya salak, ölme, hayır hayır. Lan köpeğimi mi öldürdün sen? Hayır lan, ben de öyle.
Gel gel. Tamam. Tamam tamam sen dikkatini çek onun. Öldürüyorum, öldürüyorum. Isırdım bırakmıyorum. Bana dönme, bana dönme. Hayır vurma sen, vurma sen. Benim bu.
Lan güller ah. Ah demir aldık.
Alamadım ben ya.
Lan dur, vurma vurma vurma. Demir aldım, demir aldım.
Ya kaldır beni.
Hayır asla kaldırmayacağım. Arkadaşlar hiç param yok, o yüzden like atın, her like'tan da 1 TL kazanıyorum.
Fakir.
Hadi gidelim.
Bütün hepsini bozacağım.
Ya sen nasıl bir köpeksin ya, gel buraya. <laughs> Ya hayır ya.
Dediğin laflara dikkat et. Dediğin laflara dikkat et. Var ya.
Lan ne yapıyorsun lan?
Atlarım bak. Adam ol atlarım. Bak atlarım. Özür dile benden.
Ne yapıyorsun lan, bekle portal.
İntihar ederim özür dile. Ölüyorum bak özür dile.
Lan ne yapıyorsun, yapma. Tamam.
Aa!
Hadi.
Lan! Aa! Ne yaptın? Salak ne yapıyorsun?
Ne yaptım? Ne yapıyorum?
İntihar ediyorum lan.
Ne yapmışım?
Beni öldürüyordun.
Aa burada altın. Lan ne yapıyorsun lan? Biraz daha demir ihtiyacım var. Aa kıpçak.
Ah öldüreyim onu dur.
<laughs> Otur lan.
Aa, yine kalkamıyorum ya.
Lan demir lazım. Ağlama.
Of ya.
Benim çocukluk hayalim neydi biliyor musun?
Köpek olmak.
Hani her zaman bir köpeğim olması. Şu an hayallerimi yaşıyorum.
Evet. Ben çocukken köpektim.
Ne?
<laughs> Ne?
Ne? Demir bulursan söyle.
Çıkmaz yol. Çıkmaz. Çıkmaz yol.
Kes lan, orada kesin elmas var, o yüzden söylemedim bana. Kesin saklanıyor, pusular kesin saklanıyor.
Bir şey diyeyim mi? Görsem cidden söylemem.
<laughs> Arkadaşlar Muhammed abinizi köpek yaptım. Köpek köpek.
Her kötü laf söylediğinde sana vuracağım. Nerede olursan ol. İstersen lava havuzunun üzerinde ol seni öldürürüm haberin olsun.
Kes lan.
Dediklerine dikkat et. Beni öldürürse arkadaşın kalmaz salak.
Kes lan kes.
Kes lan.
Aa, MLG yaptın. <laughs> Hastaneye git.
<laughs>
Su su su.
Bak seni arkada bıraktım. Ama bana ışınlanacaksın.
Salak, ben attım oraya. Creeper. Aa!
Mal. <laughs> Gerizekalı çocuk ya. Aa Kıpçak.
Ver ver.
Uğraştığım şeye bakın ya. Aa maden buldum.
Ya ben gelmek istemiyorum, ışınlanmak istemiyorum ya.
Buradan bir daha çıktı. Ama ben neredeyse onu yapmak zorundasın. Biraz yemek kasmamız lazım önce. Lan inek gel buraya.
Evet, yemeğe ihtiyacım var ya.
Tamam dur sana yemek. Dur dur, en sevdiğin yemek ne? Biftek.
Hayır, mantı istiyorum ben.
<laughs> Bak köpekler mantı yemez.
Yer yer. Çünkü ben köpek değilim.
Köpekler mantı yemez.
Ben köpek değilim.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen köpeksin. Bana gravel lazım. Niye hiç doğru düzgün mağara çıkmıyor? Ya ne yapıyorsun? Dur dur.
Ya elim çarptı ya. Oğlum bana özür dilemen gerekiyor. Canım azalıyor ya. Yemek ver bana hadi.
Lan şey yanıyor.
Aa!
Ya ben de diyorum niye lav koymadı? Lav burada unutmuşum.
Evi söndüreceğim. Kedi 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 kedi. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Lan! Lan!
Salak seni.
Evi söndür, evi söndür.
Hayır yansın istemiyorum. Lan ne yapıyorsun?
Evi söndürüyordum.
Meli! Lan Meli ölüyor. Hey bir söndürmeyeceğim tamam.
Gece oluyor.
Yatalım o zaman.
Yatağın var mı?
Evet.
Kazma. Obsidyen mi kazacaksın demir kazmayla?
Evet altını kazacağım.
Beni başka köpeklerle çiftleştirsene.
Ne?
Ben çiftleşmek istiyorum.
Tamam. Videonun sonunda yapacağız oyunu bitirirsek söz.
<laughs> Harbi mi? Harbi mi? Yemin et.
Oyunu bitirirsek sana ödülüm o, tamam mı?
Ciddi misin?
Evet seni karıya götüreceğim, bir köpeğe götüreceğim.
<laughs> Bir şey yapmayacağım.
O fırına yaklaşamazsın. Asla yaklaşamayacaksın o fırına.
Ya bir şey yapmayacağım.
Hayır. Kendi adıma yemin ederim ki bu fırına asla yaklaşamayacaksın.
Slash havla. Kaldır lan beni.
<laughs>
Kaldır beni. Aa!
Kaldırdım bir saniye.
Kaldır.
Kaldırdım.
Kaldır beni.
Kaldırdım az önce. O bak bana. Ben böyle bir sahibim işte.
Sen de fırınına bak. Sen de fırınına bak.
<laughs> Hayır!
<laughs>
Köpek beni soydu.
Vuramıyorum zaten. Heh.
<laughs> Baltayla vurdum.
Heh, yakınım, sıkıntı yok. <laughs>
Sen ne olsun istiyorsun sen?
Ben oyunu bitirmek istemiyorum. <laughs> Hayır!
Ne oldu lan, ne oldu?
Hayır!
Bitecek oğlum oyun, video da bitecek. Ne oldu lan orada? Ne oldu? Köpek seni. Köpek! Köpek! Üzüldün mü lan? Ne oldu? Lan üzülme, al şunu. Hadi hadi kisme hadi. <laughs> Hadi kisme al iki tane kemik. Hadi. Hadi üç tane kemik hadi al. Hadi gel sana et vereyim. Hadi bak hadi bak yemek ye hadi. Hadi bak sana et ye. <laughs> Hadi hadi hadi. Demirler önceden kazanır. Hadi bitirmemiz gereken bir oyun var. <laughs> Hemen gel. Hemen fırınların içine bak değil. Lan hadi gel. Köy bulalım.
Ben köyün nerede olduğunu biliyorum.
Az önce köy cidden mi?
Kokusunu aldım.
Bak sana bir...
Şurada.
Nerede? Şurada mı?
Burada. Bak bana bak.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bak arkana bak arkana.
Ha.
Burada kanka gel.
<laughs> Ya hayır salak git. Lan dur bekle.
Tamam nasıl edeceğim?
Oğluş oğluş.
Ya uzak dur benden ya.
Lan canın gitti. Yapma yapma.
Hadi buradan gitmemiz lazım. Gitmemiz lazım. Altın bidonu da aldım. Hadi hadi hadi.
Arkanda zombi var.
Ne yapayım zombi hadi. Hadi hadi. Ölme köpek. Tamam ben nedir ettim. Tamam umurumda değilsin.
Ya ben de geliyormuşum.
Bak altın buldum. Biraz altın kasacağız.
Çiftleşme çağrısı geldi az önce, gitmem lazım benim.
<laughs> Salak.
Gaz girdi, gaz girdi. Kaç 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 arkanda. Nerede bulacaksın biliyor musun? Etrafta koşacaksın işte. Gel bulayım sana. Burada var. Gel aferin, takip et beni. Aferin gel koçum. Dıks kıs kıs.
Allah hadi hadi sus.
Gel oğlum gel. Dıks kıs.
Köpek seni.
Aferin koçuma. Neredesin?
<laughs>
Bana yemek verir misin? İntihar ederim lan. Yemek ver bana.
Ya ben yemek boşa gitti.
Ölüyor, ölüyor.
Öl, yemek boşa gitti. 2 tane vermiştim hem de.
Glowstone var yukarıda. Glowstone varsa her şey vardır. Acaba domuzlara vursam ne olur? Aa buldum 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 buldum. Kaç.
Buldun mu sen? Trader mi buldun?
Aa, kaç kaç geliyor. Savaş.
Geliyorum cidden. Buna altınım yok. Lan altın bloğunu almamış mıyım ben?
Altın. Altın set hem de var. Gel bakayım.
Bekle dur. Crafting table yapayım da.
Ya savaş şunla.
Dur altınlarımı çevireceğim. Bekle.
Çukur kaz bir tane. Çukur kaz. Çukur kaz, çukur kaz, çukur kaz, kaz, kaz. Uzak dur lan. Aa!
Aynen köpeğim koru beni, koru beni, koru beni.
Hepsi bana bakıyor, hepsi bana bakıyor.
Kazdım. İçeri mi atmak lazım şu an?
Evet evet baba, atıyorum onları aşağı doğru.
At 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 at.
Arkalarından vur şimdi. Salak!
Öldü.
Tamam şimdi içeriye altın at.
Oh bir sürü attım.
Vurma lan.
<laughs> Ölecek salgı.
Blok koysana şuraya. Blok koy şuraya. Buraya buraya. Heh.
Bu yapmıyor mu trade'i?
Trade yap lan.
Altınların hepsi orada kaldı.
<laughs>
Veremiyorum buna. Bu yapmıyor herhalde. <laughs> Ay oku geri sekti.
Öldürelim bunu da. Bunu öldürelim, başka vuralım.
Dur bölgeleri burası biliyoruz.
Adam değil. O hak etmedi. Ben sana ışınlanmaktan sıkıldım artık ya.
Tamam tamam hadi ya oğlum beraber oynamamız lazım.
Hayır ya, ben tek yalnız bir kurdum ben Vales.
Hayır değilsin.
Hayır, yalnız bir köpeğim. Altın buldum, altın buldum, altın buldum. Geliyor musun? Gel oğlum.
Peki bir hareket yapacağım, bir hareket yapacağım, bir hareket yapacağım. <laughs> Niye olmadı?
Salak.
Kalkan var diye mi koyamadım?
<laughs> Yo.
Ben koyamamışım.
Ben bulmuştum onları.
Hayır ben buldum. Sen kokusunu almadın.
Sen var ya emeğimin üzerine konuyorsun he.
Evet öyle yapıyorum. Tam olarak öyle yapıyorum.
Hemen kokusunu alırım. <gasps>
Buldun mu? Aa!
Sana ışınlandım, ölüyordum.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Aa, buldum buldum, buradalar. Neredesin? Bir buçuk kalbim var.
Geliyorum.
Artık yarım kalbim var Vales.
Neredesin?
Neredesin?
Hah geldim aşağı yanındayım. Ah.
Aa!
<laughs> Lan dur bekle, geliyor peşinden geliyor. Bekle sen.
Sen beni nereye attın?
Yanlışlıkla oldu. Deliye doğru koşsana.
Bak gel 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 gel.
Evet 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 bir düştü.
Nasıl attım ama?
Çok iyi çok iyi attım. Onu da atman lazım. Lan buraya bunu.
Bende bu. Bende değilmiş. Kaç.
Buraya koş, buraya koş, deliye koş. Dur derinin altınları vereyim başlasın işe.
İzle. İzle şimdi bak. Beni, bana bırak, bana bırak, bana bırak. 360 no scope.
Tamam.
Nasıldım?
<laughs> Çok iyi. Aldı tamam güzel.
Şimdi yukarı oraya fırlatacaklar.
Dur o sırada Fortress'a girelim gel.
Bu seri seri oluyor ama.
Ha?
Seri seri oluyor. Bak verdi bir tane.
Evet. Ya en son her şey bitince gelelim buraya. Arkadaşlar oyunu bitirmek çok zor.
Ben öyle sandım şu ana kadar biterdi.
Hayır sen bir köpeksin.
Bak zombi adamları vururum oyunu mahvederim bak. Beni sinirlendirme ha.
<laughs> Sen mahvolur bu arada.
Bunu vuramıyorsunuz mu? Hı?
İki tane daha verdim.
Hı lan ezik.
Lan dur yapma yapma.
Bunu vuramıyor mu? Hı?
Yazık lan onlar da insan.
Ya lan köpek.
<laughs> O piglinleri kaybetmeyelim.
Gasla piglini vurdurdum. Aa bak gaz ateş
Lan mal. Abi benim kalkanım nerede?
Öldürdüm onu. Lava atlasam ölür müyüm acaba?
<laughs> Öldürsün tabii, niye ölmeyiz?
Allah Allah izle beni izle. Aşağı bak beni izle. Aşağı bak beni izle. Bakıyor musun aşağıya?
Ha bakıyorum. Tam aşağı bakıyorum.
İzle şimdi.
Şuna mı bineceksin? Gittiler ama.
Yo.
<laughs>
Bak. Bak buradayım. Tada! Arkandayım bak.
Geri geldin. Büyü yaptın değil mi? Sihir.
<laughs>
Salak ya.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Atla buraya. Ben çıkamıyorum Vales.
Salak.
Vales beni de aldı. Vales.
Çık çık çık. Öldün salak. Lan bırak lan köpeğimi.
Oh. Hayır hayır salak. Ben onu içeri atacaktım. Ne yapıyorsun?
O vermiyor ki.
Veriyor veriyor. Bu da veriyor.
Crossbow veriyor mu?
Hepsi veriyor.
Az önce onlarla yapamadık ya.
Veriyor veriyor. Hepsi veriyor.
18 altın. 10 milyon 10 tane altın Dream 10 tane atıyor, hepsini alıyor böyle.
Uy. Senin altın saatin var. Onu atsana içeriye.
<laughs> Altın. Lan ne diyorsun?
Ben bir şey demedim.
Lan sus. Arkadaşlar altın saatim yok. Fakir bir saat var kolumda.
Ya abartı bir şey, abartı bir şey değil arkadaşlar. Alt tarafı 80 bin liralık bir tane saat.
<laughs> Hayır salak mısın? Bakın fakir bir saatim var. Sağlık saati çünkü sağlık sorunlarım var.
<laughs>
Para her şey değildir. Lan düşüyorum. Neyse obsidian yeni portal yapıp dünyaya dönebiliriz.
Aynen öyle.
Ağlayın obsidian'ın portal yapılıyor mu acaba?
Kaç Ender Pearl'ün var şu an?
Şu an 4 var. Lan dur yeni spawnlanmış. Yeni spawn. Öldür şunu, öldür şunu. Hain. Bir şey çıkmıyor da.
Çok dandik ya. 1.16 oynamayalım. 1.7 oynayalım.
Lan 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 Ender Pearl çıkmış.
Lan!
Geldim kaç? O 10 tane oldu. 10 tane yetiyor mu? Biraz daha uğraşacağız mı yoksa?
Yetebilir, yetmeye de bilir hani.
Değil mi? Tamam biraz daha o zaman. <laughs> Lan kazmam yok. Neyse 3 tane demirim var.
Kaçamıyorum. Ben gitmiştim zaten oraya. Bir daha koşacağım aynı yere. Ben koşmayacağım. Sen koş ya. Ben niye koşuyorum?
Hayır sen koşacaksın.
Hayır ben koşmam artık.
Çubuğum var.
Şu saatten sonra ayağımı kıpırdatmam.
Hayır sen koşacaksın. Kendime yay yaptım. Ama bende crossbow varmış zaten.
Kasol daha güçlü galiba bu metada.
Gördüm gördüm gel. Gel köpeğim gidiyoruz. Ah.
Tam arkamızda olması gerekiyor portal.
Buldum buldum buldum.
Ben geldim. Uzak dur lan.
Salak. Adamın hayatını kurtardın okun önüne atlayarak.
Aynen öyle.
Bana vurdu.
Çıktı mı? Çıktı mı? Çıkmadı herhalde.
Çıktı çıktı çıktı. Zaten ben oraya çıkamıyorum.
Çıktı mı cidden?
Ne bileyim, göremiyorum. Busta beni, busta beni.
Gel gel gel. Lan burada daha fazla var. Spawnerlarını buldum. Geri geldi.
Allahu Ekber.
Hadi saldır onları, saldır onları. Çıktı mı, çıktı mı?
Yok, benden adam olmaz.
Aa çıkmış çıkmış. Aa hayır hayır hayır.
Öldürdüm öldürdüm, birini daha öldürdüm. Bence artık spawnları kırmalısın. Bu üçe yeter.
Evet. Ne vuruyor bana? Ok atacağım sana, yardımcı olacağım. Köpeğim. Öldün mü? Aa bir tane daha var, bir tane daha var.
Şu an ben ölüp ölüp geliyorum.
Adam yoluma atıyor ateşleri. Of bir sürü çıktı. Yardım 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 yardım.
Benden adam olmaz.
Yardım. Yardım. Yardım et lan.
Yine öldüm. Herhalde 20 kere falan öldüm şu ana kadar.
Ölüyordum az kalsın, az kalsın ölüyordum. Hadi gitmemiz lazım, gitmemiz lazım. Aldım herhalde yeterince.
Hayır, gitmek yok, gitmek yok.
O sonuncu almam lazım.
Lan! Ben alacağım onu, ben alacağım onu.
Nasıl alacaksın lan?
Nerede?
Burada aldım. Alamıyorum, yer yok.
Geldim.
Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Salak köpek.
<laughs> Hop!
Hadi hadi gidiyoruz, dünyaya geri dönüyoruz.
Ben geri döneceğim.
Gerizekalı.
Sen devam et. Beni bırak, sen git.
<laughs> Gitme ya. Lan gitmemiz lazım, gitmemiz lazım.
Ben güzel bilmiyorum Vales.
Lan Batuş.
Vales batıyorum.
Yunus var.
Vales beni al, beni almadın.
Köpekler.
Beni almadın.
İyi köpekler, iyi köpekler her zaman iyi yüzer. Bunu unutma.
Baş döndürücü. Oğlum sıfır çiziyorum. Donat çiziyorum. Brın.
Bekle şey atacağım. <laughs> Lan salak. Sen ben misin?
<laughs>
Lan ne oluyor? Ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan botumuz batıyor. Ender Pearl attım. Nereye gitti?
Bakayım batacak mı?
Ha, bu tarafa gitti, gel. Ya Polka mı ne söylüyor?
Pari papa pari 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 biri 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 paro pari pam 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 pim pam pam para mini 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 pim paro pari pam pim pam pim pam pam para mini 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 pim paro pari.
Hayır Muhammed. YouTube seni paylaşmayacak. Sus artık. Hayır Muhammed, YouTube seni paylaşmayacak. Bay ata... Ay kaplumbağa, bay kaplumbağa adam. Ne yapıyorsun burada? Pardon vurduğum için. Yaşıyor musun diye baktım sadece. Yemeğimiz yok. Ben de açım.
Ben aç değilim, ben ölüyorum. Botu niye almadın? Niye almadın botu?
Ne bileyim, bir daha ihtiyacımız olmaz mı? Karaya çıkmıştık.
Ben hayatta yüzmem. Ben sana ışınlanacağım. Ben keriz miyim yüzeyim?
Eskiden daha hızlı yüzüyorduk sanki.
Lan yeter artık, yedi yetmiyor ya.
Çok
Ben de açım. Bana da ver bir şeyler.
çok salak bir köpeksin sen. Aa koyun.
10 saniyede bir yemek yiyorum. Ben açlıktan öleceğim ya.
<laughs> Gebersen açıktan. İşte ben böyle bir sahibim.
Senin iki yaşında intihar edeceğim lan. Oh.
Lan şansımıza yağmur yağıyor. Yemeği pişiremiyorum bile.
<laughs> Of.
<laughs> Salak nasıl yaptı?
Bari pa pa pari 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 biri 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 birim para. Barim pam pam pari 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 bidi bidi bidi. Gel çiğ et buldum.
Çiğ ne yapayım lan ben?
Pişirirsin.
Kılıcım kırıldı. Arkamda mı? Ha ağaç kokusunu alıyorsun herhalde. Niye alamıyorum? Bug'a yok. Nerede lan?
Koçum ya. Oradaydı ya.
Bug'dadır.
Bak burada işte.
Hiçbir şey yapamıyorsun ya.
Ya aldım tamam.
Keşke ben oynasaydım.
Bekle lan bekle. Şimdi gel lan. Yakala lan beni adamsan.
Hadi at bir tane koçum.
Attım.
Aferin sana.
Gel burada. Lan bak tam attığım yere gitti.
Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Seni Stronghold'a götüreceğim ben şimdi.
Daha şimdi Stronghold'un içinde bulacağız.
Aferin sana.
Hayatımızda en zor anları biliyorsun değil mi? <laughs> Stronghold'un içinde şey bulmak.
Ha, portal. Ya altın elma yiyemiyorum.
Sen bir şey yemezsin, sen köpeksin. Oha neler çıkmış şerefsiz.
<laughs> Ya.
Şerefsiz köpek.
Ulan adam akıllı konuş da öldürürüm seni ha.
Ya dur dur dur. Kanka zırhımı kırıyorsun, zırhım kalmadı. Hem az daha yemek avlayalım. Lan ne yapıyorsun? Evet evet ben yaktıktan sonra takım işi.
Öldürüyorum. Aynen aynen aynen.
Onu o çimeni yemesine izin verme.
Yanmayacak, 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 yanmayacaklar.
Çimeni.
Hayır! Hayır arkadaşlarım. Hayır Hasan!
Hasan mı?
Hasan!
Hasan ölecek.
Oo bak neyim var.
Sen almadın.
Bak neyim var.
Neyin var? <laughs> Ver lan o.
Gel alamıyorum, gel alamıyorum ya.
Bir daha atıyorum. Nerede? İç lan.
Boğazım yanıyor.
Lan dur nerede o? Bak hep buralara düşüyor.
Tam burada gel.
Tam burada değil mi?
Burası. <clears throat> Ben de geldim.
Diyorum. Lan <laughs> salak ne yapıyorsun? Neyse Allah'tan kazabiliyorum ama lava düş. Acaba lava...
İstersen kıramaz. Acaba inşallah gelir lan tam altımıza. Allah'ım inşallah, Allah'ım inşallah, Allah'ım inşallah gelir.
Hadi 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 inşallah portal, inşallah portal, inşallah portala denk geliriz.
Allah'ım inşallah gelir, Allah'ım inşallah gelir, Allah'ım inşallah gelir, Allah'ım inşallah, love, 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 tek isteğim bu, tek isteğim bu, tek isteğim bu, tek isteğim bu.
İnşallah portala denk geliriz. Hayır hayır tek isteğim olmayacak. Hayır Muhammed. Hadi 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 hadi.
Karaya gitmek istemiyorum, love istiyorum.
Lan hadi kırdım. Geldik geldik geldik.
Ya love yok ya. Karaya gitmek istemiyorum, love istiyordum ben.
Hadi bulmamız lazım. Ya salak. Düğmeyi kırdım.
Kapıyı aç, kapıyı aç. Sabırsızlanıyorum.
Burası değil mi? Burası değil mi? Burası.
Tam önümüzde.
Lan bulabildim mi Muhammed şeye? Lan ne yapıyorsun burada salak?
Sonra ben arıyorum, gel.
Buradan sağa dönünce.
Sol dönünce. Ha sağ dönünceymiş.
Aç lan kapıyı.
Sağ dönünce, sağ dönünce, sağ dönünce.
Lan buldum buldun mu?
Ben buldum, ben buldum. Bak laf attım seni.
Bekle bekle, fareler var mı burada? Lan salak mısın? Hayır yapma öyle bir şey. Açıyoruz portalı.
<laughs>
Ondan önce peki her zaman arkadaşlar bu arada portalın ortasına.
Kır kır, bunu kır, bunu kır. Beni öldürecekler.
Portalın ortasına gittiğinizde her zaman bir sandık olur.
Kır kır. Spawnları kır.
Evet. Sandığın içinde özel olur. Bunu hiç kimse bakmıyor, bilmiyor çünkü.
Evet gerçekten 1.16 4 oldu, hala fixlemediler bunu.
Evet arkadaşlar hiç kimse bunu bulamıyor.
Ya şu spawnları kırsana.
Fixlemediler bir türlü. Niye kırayım lan? Sen senden küçüklerden mi korkuyorsun?
Bu yüzden.
Kır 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 kır.
Arkadaşlarım benim onlar ama sevmiyorum onları.
Tamam. <laughs> Hadi hadi portal.
Allah! Aç aç çabuk aç çabuk aç çabuk aç çabuk aç.
Hadi sonuncusu yanlışlıkla arkaya atmışım. Açıyorum. Lan! İlk sen gireceksin köpek. Testten açtım.
Aa ben geri gelmiştim tüh.
Lan ejderha nerede? O senin arkadaşın.
Ejderha olmasın lütfen, ejderha olmasın. Lütfen ejderha uyuyor olsun, uyuyor olsun.
Hayır niye?
Ben korkuyorum ejderhadan.
Niye? Çekil lan şuradan.
Ben de ya, ben de.
Hayır hayır. Duyuyor musun lan, ne yapıyorsun? <laughs> Salak. Lan ejderha nerede? Geldin mi, neredesin?
Uyuyor uyuyor.
Bak uçuyor.
Geldim. Enderman'e vurdum.
Acaba ona tek atabilecek miyim?
Ben vurayım mı? Ben vurayım mı?
Atıyorum atıyorum. Vurdun mu?
Sen. Oy, bir kalbi kaldı, bir kalbi kaldı.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Nerede lan, kaçtı? Ejderha yok.
Burada burada, ben onu öldüreceğim, ben onu öldüreceğim. Beni fırlat, ona doğru fırlat beni.
<laughs> Ya öldün kanka.
Yok, ha, hile yaptı, Enderman geldi. Sen harbi kötüsün ha.
Lan hadi.
Bir şey diyeyim mi?
Lan göremiyorum ki.
Sen harbi kötüsün ha.
Görünce öldürdüm ama gözükmüyordu. Hayır lan bitirdik işte oyunu, bitti. Al şu yumurta senin, artık buna çiftleşebilirsin.
XP'ler nerede? XP'ler nerede?
Bak yumurtayla çiftleşebilirsin. Geber lan.
Hayır istemiyorum. Hayır. İstemiyorum lan köpek falan. İnşallah ölürsün.
Lan hayır hayır ölmeyeceğim.
Ben öldüreceğim seni.
Bak bak yumurtayla çiftleş.
Gir lan içeri.
Hayır hayır. Aa, bak girmedim.
Aa! Ben iniyorum. Gidiyorum lan ben buradan.
Sen git lan. Lan.
Gidemiyorum.
Lan sen girdin çünkü bozdun oyunu, ben giremiyorum şu anda.
Gidemiyorum. <laughs>
Neyse arkadaşlar. Bir videoyu daha beğendiğiniz için teşekkür ederim, beğenmişsinizdir. Bugün arkadaşım bir köpek oldu ve cidden 1,5 saattir Minecraft oynuyoruz. Oyunu bitirdik. Daha fazla video gelmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Muhammed'in kanalına abone olmayı unutmayın. Bana da olun tabii ki de. Çünkü abonelik yakında paralı olacak. <laughs> Evet arkadaşlar, bıyıklarımı kesmemi istiyorsanız abone olun. Arkadaşlar görüşmek üzere.
İnşallah abone olmaz.
Bay bay. Kes lan.
Bay bay.